Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selam. Sim kart pin kodunu yanlış girdiğiniz zaman üç hakkınız var. üç haktan sonra P U K ister sizden. P U K'ta da on hakkınız var. Eğer ki on hakkında yanlış girerseniz sim kartınız tamamen devre dışı olur. Yedek bir sim kartı almanız gerekir ya da hattınız faturalı değilse, taahhütünüz yoksa başka bir operatörde de taşıyabilirsiniz eğer ki vaktiniz varsa. Evet, biz üç hakkı yanlış girdiğimizden şu anda P U K kodu istiyor bizden. Evet, şimdi biz P U K kodunu gireceğiz. Söylemiş olduğum gibi P U K on hakkınız var. Eğer on hakkı da yanlış girerseniz tamamen devre dışı oluyor. Peki P U K kodunu nereden alırım diyorsanız P U K kodu sim kartı almış olduğunuz yerde bir kart oluyor. Eğer ki o kart yanınızda değilse veya da aklınızda değilse müşteri hizmetleri arayarak öğrenebiliyorsunuz ya da hattınız hangi operatörsa en yakın şubelerine uğramanız yeterli olacaktır. dört yüz dokuz yüz elli kırk sekiz üç altı sekiz hanelidir bu kodunuz. kırk beş kırk beş dedim. Bir daha sizden istiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu kodunu girdikten sonra tekrar sim kartı aktif hale getirdik. Sizlerin de böyle bir sorunuz olursa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz ya da cep telefon numaramı videoların altlarında alarak da bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.